Ben Hilal Baktaş, U P H B Akademi'nin kurucusu olarak yapay zekayı bilinçli kullanan bireyler, stratejik düşünen startup ekipleri ve proje liderleri yetiştiriyorum. Elma, Newton için merak, Adem ile Havva için yasak, Jobs için teknoloji, Turing için bir sondu. Benim içinse elma, merakı, bilgeliği, hatayı, dönüşümü ve teknolojiyi bir araya getiren, geçmişin anlamlarını bugün de yoğurup geleceğe yeni semboller taşıyan bir simgedir. Eğitimde neler var? Mevcut, sorun, hedef, paydaş ve strateji analizlerini tamamlama, yapay zeka araçları ile proje asistanları yetiştirme, insanlaştırma teknikleri, ChatGPT, Gemini, Grok, NotebookLM gibi platformlarda en etkili prompt geliştirme yöntemleri, A I agent oluşturma senaryosu ve gerçek zamanlı proje geliştirme. Bugün bu elma geçmişin değil, geleceği yazanların elinde. Sen de bu dönüşümün parçası ol.